Herkese selam. Emir Team kanalımıza hoş geldiniz. Bu cumartesi günkü bölümde gerçekten duygu dolu bir bölüm bizleri bekliyor ya çok seversen de. Neler yaşanacak, neler olacak? Haydi gelin detaylı bir şekilde tüm detayları, bilgileri bu analiz videomda öğrenin. Öncelikle arkadaşlar Leyla annesine kavuşuyor. Bu arada Leyla'nın annesi kızının düğün sonrası karşısına çıkıyor dizinin yeni bölümünde. Leyla tanımadığı kadının kendisine destek olması karşısında büyük şaşkınlık yaşayacak. Peki annesi olduğunu söyleyecek mi? Arkadaşlar hemen annesi olduğunu söylemeyecek tabii ki de. Onu arabayla alıp götürecek Leyla'yı evine. Evine götürene kadar da ona çok büyük destek olacak. Leyla bu desteği anlamayacak. Gerçekten çok şaşıracak. Peki sorgulayacak ama annesi olduğunu söylemeyecek şu anda arkadaşlar. Annesi olduğunu bu haftaki bölüm değil, ondan sonraki haftaki bölümde öğrenecek Leyla arkadaşlar. Ateş'in nikahta söylediklerinin şokunu yaşayan Leyla büyük üzüntü yaşıyor dizinin yeni bölümünde. Bir türlü toparlanamayacak ama annesinin desteğiyle yavaş yavaş toparlanmaya başlayacak arkadaşlar. Aşık olduğu adamın kendisini dolandırıcı olarak lanse etmesi kaldıramayan Leyla gözyaşları içinde yaşadıklarını anlamaya çalışıyor. Ateş'in ise bu davranışı sonrası krizleri geri geliyor. Ateş de pişman oluyor kendi içinde ama bunu karşı tarafa söylemeyecek arkadaşlar. Bölümün son sahnesinde de Ateş ve Leyla arasında büyük yüzleşme sahnesi bizleri bekliyor olacak. Duygu dolu bir yüzleşme sahnesi olacak ve en sonunda da Ateş'in birden Leyla'yı çekip öpmesi bekleniliyor. Yani aşk dolu bir yüzleşme sahnesi bizleri bekliyor olacak ya çok seversen de. Sizlere yeni bölümlere ait bilgileri, son dakika gelişmelerini dizi hakkında paylaşmaya devam ediyorum, aktarmaya devam ediyorum, açıklamaya, bilgi vermeye. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bence hemen abone olup bildirimleri açmalısınız doğru bilgiler için. Şimdilik teşekkürler.